Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank hisse senedi satış işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Borsanın likit yani kolay nakde çevrilebilir enstrümanları olan hisse senetleri yüksek kazanç sunar. Özellikle borsanın genel havasının iyimser olduğu dönemlerde hisselerden tahmin edici kazançlar elde edebilirsiniz. Akbank Mobil uygulamamıza giriş yaptık. Yatırımlarını görüntüle yazan yere tıklıyoruz. İki adet hissemiz var. Satış için al ve sat yazan yere tıklıyoruz. Eğer hisse senedi almak isterseniz hisse senedi al yazan yere tıklamanız gerekiyor. Biz hisse senedi satacağız. Hisse senedi sat. Satmak istediğimiz hisseyi seçiyoruz. Onur Yatırım tıkladık. Satış fiyatı seksen yedi lira on kuruş. Toplam satılabilir adetimiz on iki. Satılabilir tutar ise bin kırk beş lira yirmi kuruş. Emir fiyatımız normal limitli fiyat. Emir geçerlilik süresi günlük. Emir girildiği günde geçerlidir. Gün sonuna kadar eşleşmezse, sattığınız fiyattan karşı taraf almazsa işlem sistemi tarafından otomatik olarak iptal edilir. Kalanını iptal et ise girildiği veya aktif olduğu anda pasifte karşı tarafta bekleyen emirlerin durumuna göre emrin tamamının veya kısmının gerçekleşmesi, aksi takdirde gerçekleşmeyen kısmının iptal edilmesi için kullanılan emir türüdür. Yani verdiğiniz fiyattan satış gerçekleşmezse hemen iptal oluyor. Biz bu yüzden günlüğü seçiyoruz. seksen yedi lira on kuruştan satış. İsterseniz yüzde on düşük fiyattan veya yüzde on tavan fiyattan satış emri verebiliyorsunuz. Biz güncel fiyattan satışı vereceğiz. Satmak istediğimiz adeti giriyoruz. Kaç adet girmek isterseniz yazıyorsunuz. Biz on iki adet yazdık. Aşağı doğru geliyoruz. Emir geçerlilik süresi sekizinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi dört devam dedik. Hisse senedi komisyon iki lira dokuz kuruş. Komisyon banka sigortaları muameleleri vergisi. Net komisyon tutarı hesabınıza takas günü iki iş günü sonra yansıyacak. Hisse komisyon tutarı iki lira dokuz kuruş. Hissemizin satışı gerçekleşirse iki iş günü sonunda vadesiz hesabımıza aktarabiliyoruz. Pazartesi sattığımız hisse çarşamba günü, salı sattığımız hisse ise perşembe günü vadesiz hesaba aktarabiliyoruz. Onaylıyorum yazısına tıkladık. Emrimiz borsaya iletildi. Emirleri gör. Satış işlemimiz gerçekleşti. Gerçekleştiği fiyat seksen yedi lira elli kuruştan. Hisse satış işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bloke ve bekleyen hisse senedi iki iş günü sonra hesabımıza yatacak tutar bin dört yüz altmış dokuz lira altmış üç kuruş. Ayrıca yatırım işlemleri kısmından hisse senedi emir izleme kısmına gelip satış işlemi gerçekleşmeyen hisse senedi emrinizi düzeltebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.